Arkadaşlar merhaba. Şimdi biberde budama. Bu sıcaklarda biberde budama ben kesinlikle yapmıyorum. Zaten hiç yapmıyorum. Yandal da almıyorum, yaprak da almıyorum. Bunun sebebi şu. Bunlar bahçede, toprakta yetişen biberler. Bunlardan yandal alırsak, yaprak alırsak ne oluyor? Güneşin zaten çok yakıcı bir etkisi var. Bu yaprak veya yandal aldığımız zaman biberlerimizde, yapraklarda yanıyor. Aşırı rüzgar var sıcak havayla beraber. Bunda da yanıyor. Bu biberler birbirini koruyor bu şekilde. Yandal almadığımız zaman tüm yandallarda gördüğünüz gibi biberleri var, çiçekleri var her birinde. Biberde verim hemen hemen 4 katına çıkıyor bunlar. Bu şekilde. Birbirlerini güneşten koruyorlar. Güneş yanığı hiçbirinde yok. Yapraklarda yok, biberlerde yok. Diğerlerinde hiçbirinde yok. Bu şekilde. Sebebi basit. Yapraklar veya gövdeler almayınca, yandal almayınca toprak serin kalıyor. Biberin altındaki toprak serin kalıyor. Serin kalınca kökler de çalışıyor, toprak da çalışıyor. Bu şekilde verim en az 4 kata çıkıyor. Bunlar dolma biber. 4-5 gün önce topladık. Bakın bunlar daha yeni oluştu. Hemen hemen her dalda biber oluşmaya başladı. Her dalında çiçek var. Çiçekler boş kalmıyor. Toprak serin olursa, birbirlerini korursa, rüzgardan, fırtınadan koruyor ve güneşten koruyor. Yan dal yaprak alırsak bir iki sefer biber toplarız. Hepsi o kadar olur. Bilemedim 3 sefer. Ancak bu yıl boyu Aralık ayına kadar böyle biber veriyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.